İşte sana soracağız.
Şimdi biz ne yapacağımızı bilmiyoruz. Senin söylemen lazım.
Ben ne söyleyeyim size ya?
Bilmiyorum. Söylemen lazım yoksa sen söyle.
Ne söyleyeyim, sen söyle. O zaman ben size bir tane bir yarışma bir söyleyeyim.
Söyle.
Olur.
Hazır mısınız?
Evet.
Evet.
Biliyorsunuz ben lafla peynir gemisi yürütenler Kaptanlar Birliği'nin lideriyim.
Evet.
Peyniri çok sevdiğimi biliyor herkes. Ama bazı haylazları var, yaramazları var.
Evet.
Peynirimi saklamışlar ya.
Ah.
Değil mi ya Berat? Olmaz böyle şeyler ya.
Tabii.
Peki bunu nasıl bulacağız? Size bazı ipuçları vereceğim.
Tamam.
İlk bulan yarışmayı kazanır.
Ben.
Ben.
Yani.
Biz şimdi buna bindik. Ulan acaba başka bir yere mi koydular ya? Heyecan verici.
Aa, ama ben zarfı aramayı unuttum. Sonunda mı? Ha. <laughs> Anın heyecanıyla <laughs> unuttum zarf var. Eyvah, gidiyoruz.
Hadi bakalım. Sizleri çok seviyorum. İyi ki varsınız. Ben bir iki tur dönüp geliyorum. Bu güzel. Çok keyifli. Ama acaba ikinci şeyi nerede bulacağız? Şimdi bindik. Bu da çok eğlenceli, heyecan verici bir alet biliyor musunuz? O kadar keyifli ki anlatamam yani. Heyecanlandım biliyor musun? Hepinizi Vialand'e mutlaka bekliyorum arkadaşlar. Hayatınızda hiç bu kadar eğlenmemiş, hiç bu kadar keyif almamış olacaksınız. Bu var ya benim bundan var ya herhalde bir 10. düşüşüm olacak herhalde toplam. Çok korkunç. Allah. Çok iyi. De yukarıda hiçbir şey göremedim. Bir daha bin deme bana. Çok iyi.
Bir şey söyleyeceğim. Parkur çok büyük.
<laughs> Buraya bir hüzünlü müzik koyarsanız. Yavuz abi. Apostrofla zaten konuşacağım. İki kelimem var. İki kelimem var apostrofa.
Bak beyim, sana iki çift lafım var. Koskoca adamsın. Paran var, pulun var, her şeyin var. Yakışır mı sana peynirle oynamak?
O peynirleri var ya bulayım ben saklayayım. Aa! Ülkü burada.
Bu ne ayol?
Apostrof en çok ne seviyordu?
Aa!
Hadi çıkıyoruz o zaman, yürü.
Peynir buldum. Buldum buldum. Tamam. Arkadaşlar apostrofun peynirini buldum. <laughs> Geçelim geçelim, önlerine geçelim. Burası çok güzelmiş bu arada. Bakalım nasıl kokuyor.
<laughs> Çok fena kokuyor. <laughs>
Sonra kapıyı kapatın, öteki araba biraz geç çıksın.
Yes! İşte böyle hile hurdayla. Aslında hile hurda yok ya. Evet Berat bütün önceki oyunlarımda hep beni hileyle kandırıyordu. En sinir olduğumda emoji oyunu. Para babası.
İşler güçler oynadım. Oynadım.
Ama ben burada bir kopya sezinledim sanki.
O mu?
Asla.
2-1.
Abi kopya mı verdiniz ya?
Yok yok, vermedi, 2-1. 2-1.
Hayır abi iki kere olmaz ya. Ay çok mutlu oldum sebepsiz. <laughs>
Çok acilinden, yoksa bu kardeşin bu peyniri yer. Bak o kadar söylüyorum. Apostrofa apostrofa vermem. Yalnız var ya peynir de peynir ha. Apostrof işini biliyormuş. Bir de Adalet Kulesi'ne bindik bindik. Sağ ol profesör sayende.
Ya ben sana dedim adalete de bin diye.
Ya baksana.
Ben de nefes kesene bindim.
Bak tırmanamadığım yere tırmandım, kıyafetler üstümde geldi.
Adam ekipmanla gelmiş ya. O ne öyle? Mavi şirinler gibi geziyor ya. Komando ile şirinler arasında karışım olmuş ya baksana.
<laughs> Şekere benzer tadı yok.
Maşallah.
Gökte uçar kanadı yok.
Şekere benzer tadı yok. Bir şey mi? Yıldız. Baba. Hayır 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 bir şey olmadı. Baba.
Kaybet.
Baba. <laughs> Bir şey yok. Hayır hayır bir şey yok baba.
<laughs> Çok iyi.
<laughs> Bir şey söyleyeceğim. Ben babama odaklanmaktan <laughs> hiçbir şey duyamadım.
Ben dedim size.
<laughs> Bir şey söyleyeceğim. Çok komikti. Küçük kare kutu, içi insan dolu. Altı canlı, üstü cansız.
Ulan!
Bilmiyorum. Ne bilmiyorum? Ben de bilemedim.
Hey! Kulaklık çıktı.
<laughs> Geliyor. Bekliyoruz. Nasılsın?
Berbat.
Neden?
Ama neden? Alet çok iyi. Her şey çok güzel.
Ne oldu? Çıktı mı?
Çıktı.
Ha, ben demek ki Berat'ın sesini o yüzden havayla karışık duyuyorum. Evet, nedir?
Ne değildir? Duysam yapardım.
Sorular zordu bu arada.
Yakalayamadım ki ben o sıra kulaklığı. Gözlerim kapalıydı benim. Hangi macunla diş fırçalanmaz?
Düşünüyorum. Pas.
Oh, hiçbir şey bilmiyor.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım, Allah'ım.
Başlıyorum. Başlıyorum arkadaşlar.
Oo.
En güzel kokan fil hangisidir?
Karanfil. İşte bu.
Eyvah. Bildi, tamam. Küçük su birikintisine ne denir?
Küçük su.
Hangi fiş duvara asılır?
Afiş.
Limonun yarısına ne denir?
25.
Ay konuşamadım. İneğin sevmediği element nedir?
İleri pas. Küçük su birikintisine ne denir? Küçük su kasrı. Küçük.
Geldiler.
Ülküyü geçtim.
Arkadaşlar bildi ya.
Ülküyü geçtim.
Şimdi o zaman üçüncü turda benim de bilmem gerekiyor.
Allah! Rana rana raram. Arabaya taş koydum civanım. Arabaya. 3 tane bildim.
Ya kesin baktı bu arada.
Ya Rabbim sana şükürler olsun.
O kadar eminim ki kesin baktı.
Aç dayı. <laughs>
Değil mi?
<laughs> Geç.
Aynı anne babanın aynı anda doğan çocukları nasıl ikiz olamaz?
Yumurta.
Geçeyim mi? Sivilceler nasıl konuşur? Siviller nasıl konuşur?
Sivilce. Vallahi sıtma geçirdim yukarıda, bağırmayacağım diye var ya. Ya bu hiçbirini bilemedi Ülkü ya.
Yine bilemedim ben ya.
<laughs> Aç baba.
Bilemedim. Bir tane inek minibüse binmiş. İnmek için ne demiş? Müsait bir yerde inebilir miyim?
Ya Ülkü tek bilsin ya. Ülküye soru da sormayalım ama iki tur daha da kurban olayım. Bilal abi.
Pembe bir mendil mavi bir denize düşerse ne olur?
Pembe bir mendil mavi bir denize düşmüş olan.
Hayır! <laughs> Kullanmadan önce kırman gereken şey nedir?
Sor. Kalp.
Oha! Yumurta. Kalp. Kalp ne lan?
<laughs> Aa, sesim kısıldı. İşin güzel kısmı da güzel mi ödül mü bilemedim ama <laughs> bence heyecan verici diyeyim.
Bence güzel.
İki yanlışta bir Adalet Kulesi'nden aşağı düşeceğiz arkadaşlar.
Berat biraz korkuyor ama.
Yani kim korkuyor kim korkmuyor yukarıda bakalım ona.
Tamam.
<laughs> Heyecanlı diyelim, heyecanlı diyelim.
<laughs> Tamam.
Ama gerçekten heyecan verici arkadaşlar. Hepinizi bu deneyimi... Çok heyecanlıyım, çok korkuyorum. Elim ayağıma dolandı. Ne yapacağımı bilmiyorum.
Elimi tut, elimi tut.
Tutayım da sen ne yapacağız <laughs> böyle? Yandık abi. Allah.
Hayır, hızlı kalkıyor bir de.
Bismillahirrahmanirrahim. İçimden bildiğim bütün duaları okudum şu anda.
Hayır ya.
Salatu ve la ilahe illahu.
Bu kadar. Hayır.
Her türlü düşeceğiz ama daha az düşmüş.
Çok heyecanlıyım.
Çok korkuyorum.
Ben de.
Korkularımı yenmek için ne söylemeliyim?
Bacaklarım fena titriyor şu an.
İftarlık Gazoz filmini kaç yaşında çektim?
5.
Hayır, 10. Yanlış. Aklım gitti.
Ağlayacağım.
10 numara 5 yıldız. Çok güzel.
Abi sen niye bu kadar mutlusun şu an? Üsküdar'a giderken oldu da bir yağmur. Üsküdar'a giderken oldu da bir...
Telif var, telif var.
Telif mi var? O şarkı anonim değil mi ya?
Yanlış bir şey aslında. Abla, anonim. Sorar mısın? Senin anonim. Abla bu çok küfür konuşuyor.
Küfür değil, anonim. Kimin yaptığı belli olmayan.
Katibimin setresi uzun, eteği çamur.
Kapandı mı?
Hep böyle böyle çıksak çok iyi olur ya. Bay bay. Ya of.
Allah Allah. Şey poz... Ne?
Hayır! O şarkı Berat. Ölüyorum sen.
Bir şey söyleyeyim mi? Adalet Kulesi gerçekten çok adaletli bir kule. Yanlış yaptığımız anda acımadılar. 55 metreden serbest. Adaleti iliklerime kadar hissettim.
Ama Berat benim bildiğim soruları bilemedi.
Ne yaptı Berat?
Berat benim bildiğim soruları bilemedi.
Senin bildiğin soruları bilemedi mi? Bir şey söyleyeceğim.
Evet yani mesela...
Aşk olsun ya.
Hayır hayır bir dakika ama. En çok Berat bilemeyecek diye iddia ediyordun. En çok sen bilemedin. Adam ezberlemiş senin.
Ya.
Bütün her şeyini ezberlemiş.
Ya.
Ama onunki çok karışık. O hep isim vermiş.
Nasıl isim vermiş?
Ne şey diye soruyor mesela. Beni keşfeden kişinin adı ne?
Hocam aç şunu gözünü seveyim.
Sen ne diyorsun bu duruma Berat?
Bak ben bunu çözdüm. Bir anda bir daha kaldırma işlemi yapmayın valla.
Şimdi bir şey söyleyeceğim. Berat, orada senin arkandan sallıyordu. Hiçbirini bilemeyecek. Düşersek bunun yüzünden düşeriz filan diyordu.
Tabii ya. Aşk olsun ya. Yola çıktığım arkadaşlarıma bakıyorum.
Ne diyorsun?
Anladım, ben 50 metrede kendimi ülkeye teslim ediyorum. Ülkenin doğru bilip bilememesine teslim ediyorum.
Ben de seni kendim...
Ben kafamı nerelere vurayım, nerelere vurayım ben kafamı.
Oralara vurma da makine kırılmasın.
Ben kafamı çok...
Hayır, o kadar güvenli ki ya hiçbir şey olmuyor.
Tamam, makineye zarar gelmesin de. <laughs>
Ben kafamı hiç kafamı hiç konuşamıyorum bak gerçekten.
Sen Schweinsteiger.
Schweinsteiger'i kadrosuna katan Kırmızı Şeytanlar Southampton'dan Schneiderlin'i renklerine bağladı.
Ayaklarımın yere değmesi lazım benim.
Hadi bir tur daha çıkıyoruz.
Hayır hayır hocam açtım açtım.
Hayır hayır hayır. Hayır hayır.
Açtım artık aleti.
İki karpuz bir koltuğa sığmaz.
Doğru. İki karpuz bir koltuğa sığmaz.
Hayatımda ilk defa duyuyorum.
Açayı oynamaz.
Aşağıya oynamaz.
Ben söyledim. Açayı oynamazsa oynamasın.
Hakemimize soralım. Hakemimize. Açayı oynamaz.
Hakemimiz.
Ben.
Sen kimin tarafındasın ya?
Evet, ülkü dediler. Ülkü dediler. Ülkü 2-0 önde.
Ama ilk söze ben başladım zaten.
Koray nasıl lan?
Gece ayı.
Köprüyü geçene kadar ayıya dayı de.
Doğru cevap.
Ben de bunu hiç duymamıştım. Deli. Deli her gün bayram.
Evet,
Aa, çok iyi.
Abi nereden buldu bunu?
bravo.
Ben bu işin içinde arkadaşlar kesinlikle bir şey arıyorum.
Oha, çok iyi bildim.
Bunu Ülkü'nün bilmesi imkansız.
Oha.
Hababam sınıfı.
Ev alma komşu ol.
Evet, doğru. Durum 4-1 oldu.
Nerede? Ben de evi gördüm. Hayır hani şey aklıma Hababam sınıfının sahnesi geldi. Okul dediğin dört tarafı kapalı bir ev değildir.
Anlıyorum, anlıyorum biraz.
Okul sadece dört yanı duvarla çevrili, tepesinde dam olan yer değildir. Okul her yerdir.
Tamam bir dakika, git gel.
Birini.
Gir çık.
<laughs>
<laughs> Denedim. Şansımdır.
Şey, Sezen Aksu'ymuş, özür dilerim.
Sezen Aksu.
Aa, o zaman bilebilirim. Gelen gideni aratır.
Vay be.
Evet.
Tebrik et.
Şu kalabalık ne yap?
Gülme komşuna gelir başına.
İşte bu kadar. Kalabalık.
Aa.
Bak
Teşekkür ederim.
Of ya.
komşu geliyor başına.
Ülkü bilince alkışlıyorsunuz da ben bilince mi şey? Teşekkür ederim.
Abi bu emojileri ben bulamazdım bu arada.
Burada bana bir mobbing uygulanıyor ya.
Yani mesela
O az evvel aynı komşu motifi <laughs> az evvelkinde de vardı ya, ben oradan buldum.
Ne de vardı ev alma komşu aldı. Sen bildin hatta.
ya unuttum, B12 işte. Güneş.
Güneş girmeyen eve doktor girmez. Güneş girmeyen eve doktor girer.
Doktor girmez girer.
Hamam.
Osmanlı'da.
Tamam işte ağzından kaçırdın, evet.
<laughs>
Hamam tası.
Tamam tası mı?
Hayır hayır. <laughs> Hamama
Abi.
Hamama girer terler.
giden terler.
Ülkü bildi.
Ben hayır ben.
Kelin ilacı olsa başına sürerdi.
Evet. Baş diyorsun. İpucunu veriyorsun.
Teşekkür ediyorum.
Hocam
Ülkü sen olmasaydın bunu bilemezdim.
yaşlı olmayan kel emojisi de var.
İki dinle bir konuş. <laughs>
<laughs>
İki dinle bir konuş.
Bahar.
Bahar?
Yok, yaprak dökümü.
Evet.
Bravo.
Ya annemin en sevdiği dizidir.
1-1.
Canım
Geliyor.
İşte.
annem, seni çok seviyorum.
Bilginin gücü. Yok.
Yok daha neler. İş yeri, iş yeri ve güç.
Şey ya.
Bak iş yeri ve güç. Bu iki kelimeyi baz alabilirsiniz.
Para babası.
İşler güçler oynadım.
Aa.
Oynadım.
O mu?
Ama ben burada bir kopya sizinledim sanki.
Asla.
Ya bir şey diyeceğim ya, bunu söyle yani.
Peki tamam.
Oynadığın diziye kopya veriyorum ya, böyle saçma şey olabilir.
2-1.
Abi kopya mı verdiniz ya?
Yok yok vermedi. 2-1. 2-1.
Hayır abi, iki kere olmaz ya.
Hayır.
Siyah kalp.
Kara sevda.
3-1 oldu durum. Kara Sevda.
Vallahi
Sadece parçadan devam.
Paramparça.
Paramparça.
Paramparça. Bu da Müslüm Baba'dan bir şey olsun.
Arka sokaklar.
Abi bu ne ya?
5-1.
Memuru gördüm, işte polisi gördüm orada. Yemedim, içmedim, her gün emoji çalıştım. <laughs> Umutsuz ev kadınları.
Yok daha neler.
Ufak tefek cinayetler.
O ne ya?
Hayır hayır. Allah, biliyorum.
Şahmaran.
Ne denir Türk kralı?
Muhteşem Yüzyıl.
Muhteşem Yüzyıl padişah denir.
Adalet Kulesi, bir daha hatırlatayım ben. Alaaddin.
Yok.
<laughs> Yani.
Benim de aklıma geldi. Osman
Ertuğrul vardı.
Ertuğrul Gazi. Değil.
Tamam, kim o? Dizinin adı ne?
Sarıgazi.
Hayır, dizinin adı ne?
<laughs>
Nokta nokta Ertuğrul.
Ne?
Muhteşem Ertuğrul. Gazi Ertuğrul. Lan Orhan yok.
Orhan Bey.
Osman Bey'in babası diyorum, Orhan Bey diyorsun. O Osman Bey'in oğlu.
He?
Bak bir şey söyleyeceğim.
Ya
<laughs>
Bir
bakma sen kopya
Bak
dakika dur dur.
çek.
kopya veriliyor.
O tamam, Osman dizisinin
Yakalıyorum bana sen bak.
Diriliş Ertuğrul. <laughs>
Yabancı mı?
yabancı.
Crown.
Yok.
Ejderha var ortada ya.
Aa!
Ejderhanın Nefesi.
Game of Thrones.
Game of Thrones. Ejderhanın nefesi ne ya?
Öyle bir animasyon var.
Bir ejderha gibi bir şey gördüm, bir malumatınız olsun.
Ejderha gibi.
Nasılsınız? Ne yaptınız? Anlatın bakalım biraz. Nereden geldiniz?
Evden geldik ama şu an senin oyunumuzu anlatman lazım.
Ne oynuyor? Daha oyunu açıklamadım oyunu. Tabii Berat üzüldü geçen gün yenildiğine.
Ülküyü görür gibiyim. Hız treninde ülküyü görür gibiyim. Ben de bugün hiçbir alete binmedim ya şimdi. İlk binişim. Biraz içim. <laughs> En arkada oturmak çok fenaymış be. <laughs> Harbiden fenaymış ya.
Yemin ediyorum önden kötü.
Vallahi kötü. 5 puan aldık buradan çok şükür. Hadi bakalım. Harbiden yani var ya. Ama bir daha bunda asla arkaya oturmayacağım yani. Asla arkaya oturmayacağım.
Bir de konuşmaya çalıştım, Allah kahretsin.
İyi ki nefeskesen, ben nefeskesen de en arkada 6 tur attım. <laughs> Ay, ay. Ulan Enes var ya. Başım nasıl döndü? Başım nasıl döndü? Of. Bitti sandın değil mi?
Ulan ben de stres yaptım şimdi ha. Araba yukarı doğru gidiyorsa onlar var ya.
<laughs> Hangisi bizim?
Onlar üçüncüye yeni biniyor biz. Bizim artık bitti, biz apostrof.
Ay, yalan söyledim mi gerçekten?
Evet, üçüncüye gideceğiz biz daha dedim. <laughs> Şu anda kendini şey yapıyor. Bizi
Aynen, rahat rahat davranıyor şu an.
Rahat ol.
Rahat ol.
Abi.
Berat'ın nerede olduğunu biliyor musun ya? Çünkü ben bayağıdır bekliyorum. Onu en son gördüğümde 360'a binmeye çalışıyordu ama hala gelmedi. Başıma güneş geçti beklemekten. Ben de senin gibi ağaç olacağım birazdan. Geldiği zaman haber verirsen sevinirim.
Bas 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 bas.
Bu kadar gidiyor.
Yapma ya. Fahri abi bindirmeyelim dedim ben. <laughs> Bence kesinlikle bu işin içinde bir hile orada var abi. Kesinlikle. Buraya da bir hüzünlü müzik alabilir miyim?
Bu nasıl çiledir?
Arkadaşlar artık konuşmaya <laughs> gerek yok. Çünkü ben hep kazanıyorum zaten.
Bir hediyeyi verelim. Buyursunlar efendim. Hak edilmiş dondurma.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Berat yanmaya mahkumsun. <laughs>
Berat yün kazak vereyim mi üstüne?
Var bende.
Berat sen de bunun üstüne bir soğuk su iç.
Hileyle... Teşekkür ederim. Neydi Ülkü su içmeyi?
Su içmeyi unutmayın.
Onu bile başaramadım. Açamadım suyu. <laughs>
Döktü bir de.